Merhaba arkadaşlar. Yine Şef Adem Koç İsviçre'den size bir 3 dakikalık bir hikaye daha anlatmak istiyorum. Hikayenin başlığı başarı. Başarının ne olduğu. Başarının sunduğu imkanlar. Neyse fazla uzatmayayım. Biz abim ve amcaoğluyla beraber ben ikinci restoranımı açtığımda onları da işe dahil ettik. Hep beraber çalışmaya başladık. Ve çok güzel bir müşteri portföyümüz oluştu. Restoranta gelen müşterilerden birisi benim de eskiden tanıdığım bir arkadaş. Varlıklı bir arkadaş. Ferrari ve Porsche garajı var. Böyle arabaları tamir ediyor. Bir gün geldi dedi ki Adem dedi bütün çalışan takımını getir. Bir gün bizim pazar günü bizim garaja gelin gezmiş olursunuz, müze de var. Orada bir de yarış pisti var. Bir de bir atraksiyon olur dedi. Tamam dedik biz de. Abim, amcaoğlum, bizim eşlerimiz, amcaoğlunun çocuğu ve çalışan arkadaşlarım da eşleriyle beraber böyle bir 30 kişi olduk. Gittik pazar günü, dolaştık, müzeyi gördük, yemek yedik beraber. Sonra bu arkadaş dedi ki isterseniz bir garaja girelim dedi. Garaja girdik, böyle boş bir depo gibi düşünün. Orada bir tane tamir ettiği bir Ferrari vardı. Dedi bir çalıştırayım, bir çalıştırayım dedi çünkü bir gösterici seven bir arkadaş. Neyse çalıştırdı bu arkadaşımız arabayı, müşterimiz. Arabadan öyle bir ses çıktı ki herkesin tüyleri diken diken. Ferrari'nin sesini az çok biliyorsunuzdur, duymuşsunuzdur dışarıda veya sahibisinizdir. Derken bu arkadaş İtalyan. Bizim amcaoğlunun oğlu vardı 14 yaşlarında, 13-14 yaşlarında. İsmi istersen dedi, arabaya binmek istersen binebilirsin dedi. Bizim yeğenimiz bindi arabaya. Telefonunu çıkardı, selfie falan çekiyor. Ara gaz verdi. Derken abim, abimin eşi ve benim eşim yan yanayız. Ben biraz duygusallaştım. Dedim ki abi dedim bak dedim senin yaşın kaç? 33. Benim de 30 30'du o zamanlar. Dedim bak sen şu ana kadar hiç Ferrari'ye bindin mi? Yok dedi, ben de binmemiştim. Amaç burada Ferrari'ye binmek değil. Amaç bizim yaptığımız işle beraber, beraberlikle beraber bu yeğenimize sunabildiğimiz imkan. Şimdi ona bir Ferrari kapısı açılır, ileride iş kapısı açılır. Ne diyeyim size, okumak isterse Amerika'ya gidebilir. Bizim gibi 6 senemiz Amerika'da geçti. Yani anlatmak istediğim olay burada para değil veya Ferrari değil. Anlatmak istediğim olay sizin etrafınızdaki akrabanıza, arkadaşlarınıza sunabildiğiniz imkanlar önemli başarıyla beraber. Biz beraber olduğumuz için bu müşteriye tanıştık ve bize bu imkanı sunabildi. Gerisini siz düşünün artık başarının neler getirebileceğini.